Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz nesneye yönelimli programlama. Burada ne öğreneceğiz? Nesne kavramını, bir de arkadaşlar sınıf kavramını öğreneceğiz. Nesne nedir? Sınıf nedir? Bu kavramları arkadaşlar sizlerle öğrenmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, nesne yönelimli programlama ile ilgili e, tanımsal kısımlara bakalım. Nesne yönelimli programlama bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlayan ve günümüzde yoğun olarak kullanılan bir programlama teknolojisidir. Mesela Java nesne yönelimli bir programlama. C Sharp nesne yönelimli bir programlama arkadaşlar dili. Ama bunların içinde en çok kullanılanı Java. Java tamamen bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Nesne yönelimli programlamada programlama ortamındaki her şey bir nesne olarak kabul edilir ve nesnelerin özellikleri değiştirilerek onlara yeni biçimler verilebilir. Ayrıca her nesnenin duyarlı olduğu durumlar da mevcuttur. Her nesne üzerine uygulanabilecek farklı metotlar oluşturulmuştur. Evet, yapısal programlamada ağırlık programlama komutlarındayken nesne yönelimli programlamada yazılımcının ortamdaki nesneler, bunların özellikleri, duyarlı oldukları olaylar ve nesnelere uygulanabilecek metotlar hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olması gerekir diyor. Evet, nesneye yönelik programlamanın temelinde hiyerarşi yatar diyor. Bu hiyerarşide sınıflar ve nesneler vardır arkadaşlar. Yani bu, bu hiyerarşiyi sınıflar ve nesneler oluşturur şeklinde söyleyebiliriz. Başka mesela bir iş yeri düşünelim diyor. Bir nesne yönelik programlama mantığında sınıfa karşılık gelir. Bu iş yerindeki her bir çalışan ise nesneye karşılık gelir. İş yerindeki her bir çalışanın, yani nesnenin diğer nesneler ile etkileşmesi ve organize çalışması sonucunda nesneye yönelik programlama kavramı ortaya çıkmıştır. Evet. Şimdi nesnenin bir tanımı var. Ben iki tane tanım koydum buraya. Çeşitli kaynaklardan arkadaşlar. Nesne nedir? Şimdi tanımını yapalım sizlerle birlikte. Nesne kavramının en kısa açıklaması şudur. Doğada her şey bir nesnedir. Uçan kuş, evimizdeki kapı, pencere, dışarıdaki arabalar vesaire. Bu nesneleri tanımlayan iki sözcük vardır. Nesnelerin bir özelliği ve bir de davranışı vardır diyor. Peki bununla ne demek istiyoruz? Arkadaşlar sizlere bir soru bu. Evet. Örnek olarak bir arabayı düşünüyoruz burada mesela. Böyle bir örnek verdim ben burada. Bir arabanın rengi, fiyatı, markası, modeli gibi özellikleri onun özelliklerini belirtir. Buna arkadaşlar İngilizce olarak attribute denir.
Bu arabanın hızlanması, yavaşlaması, kaza yapması, vites değiştirmesi gibi özellikleri ise onun davranışını belirtir. Dolayısıyla özelliği ve davranışı olan her şey bir nesnedir. Evet. Evet. Arabamızın özellikleri nesneye yönelik programlamada değişkenler üzerine saklanır. Değişken ne olduğunu biliyorsunuz. Bilgisayar programlamada değişken tanımlıyorsunuz. İçine veri, veri koyuyorsunuz arkadaşlar. Davranışların nesneye yönelik programlama karşılığı ise metotlardır. Metotlar bir çeşit nesne fonksiyonudur diyor. Evet, ikinci tanıma geçiyorum arkadaşlar. İkinci tanımımız da biraz daha e, teknik. Nesne içinde veri ve bu veriler üzerine işlem yapacak olan metotları bulunduran yazılım bileşenidir diyor. Nesne içinde veri ve bu veriler üzerine işlem yapacak olan metotları bulunduran yazılım bileşenidir. Nesne bu tanıma uygun olarak kendi işlevselliğini de içinde taşır. Nesneler her uygulamada tekrar tekrar kullanılabilir. Veri ve metotlar birlikte nesnenin üyelerini adını alır. Yani veri ve metotlar nesnenin üyeleridir. Kısaca böyle söylüyoruz. Bir nesne yapısı bir sınıf içinde tanımlanır. Sınıf içinde nesneyi oluşturan üye, değişkenler ve metotlar açıkta açıkça tanımlanır diyor. Evet. Bu sefer sınıf nedir? Arkadaşlar bu tanımımıza bakalım. Sınıflar tahmin ettiğiniz üzere nesnelerden oluşur. Nesnenin özelliklerini ve davranışlarını tutar diyor. Örnek olarak bir insan nesnesi düşünelim diyor. İnsan nesnenin özellikleri olan boy, kilo ve davranışı olan nefes alıp verme gibi özellikleri ile beraber tutulduğu yer sınıftır diyor. Bunu bir örnek yaptığımızda daha iyi göreceksiniz. Birazdan bir örnek yapacağız bununla ilgili. Bilgisayar programı yazacağız. Bu insan nesnesinin sınıfına canlı sınıfı diyebiliriz diyor. İnsan nesnesinin sınıfına canlı sınıfı diyebiliriz. Daha sonra bu canlı sınıfından istediğimiz kadar insan nesnesi oluşturabiliriz. Bu yeni oluşturulan nesnelere instance, parantez içinde arkadaşlar örnek demiş, denir. Dolayısıyla her nesnenin bir sınıfı vardır diyebiliriz. Yani her nesnenin bir sınıfı vardır. Arkadaşlar kırmızıyla yazdım burayı özellikle. Bu anlattıklarımızdan yola çıkarak sınıfın bir taslak, nesnelerin ise bu taslaktan üretilen birer varlık olduğunu düşünebiliriz. Evet, anahtar kelimemiz bu arkadaşlar. Neymiş? Sınıf bir taslak, nesneler ise bu taslaktan üretilen bir varlık. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Bu önemli anahtar kelimeyi slaytımızın başına başlık olarak ekledim. Bu anlattıklarımızdan yola çıkarak sınıfın bir taslak, nesnelerin ise bu taslaktan üretilen birer varlık olduğunu düşünebiliriz diyoruz.
Bu taslakta nesnelerde olması gereken özellikler bulundurulur. Bu özellikler hayata geçirilerek bir örnek oluşturulduğunda ise buna nesne denir. Dolayısıyla bu taslakta istediğimiz kadar nesne oluşturabiliriz. Sadece aynı sınıftan üretilen nesnenin tipi aynıdır. Yani bir araba sınıfıyla insan sınıfından üretilen nesnenin özellikleri farklıdır diyor. Evet. Örneğin, şimdi bir insan sınıfı düşünelim. Bu insan sınıfından türetilen nesnelerde boy, kilo, yaş gibi özellikler mutlaka olacaktır. Bu nesneye yönelik programlamanın kuralıdır. Fakat burada türetilen her nesnemizde ortak olarak bulunması gereken özelliklerin değeri farklıdır. Bazı insanlar zayıf, bazı insanlar şişman olabilir. Nesneye yönelik programlamanın temeli işte buradan başlamaktadır diyor. Buraya kadar anlattığımız özelliklere ve davranışlara nesneye yönelik programlamada field denilmektedir. Yani alan. Evet. Nesneye yönelik programlamada arkadaşlar dört tane özellik var. Bu özelliğin gerçekleştirilmesi zorunlu sayılmıştır. Bunlar neler? Bunları kısaca bakalım. Yazılımdaki karışıklığı çözüm için kullanılan prensipler vardır diyor. Yazı program yazarken karışıklıkları çözüm için kullanılan prensipler vardır. Bunlar bir tanesi kalıtım, diğeri çok biçimlilik, bir diğeri soyutlama, bir diğeri ise sarmalama kavramıdır arkadaşlar. Dört tane kavram var. Bunları iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun konularda da bir araştırma yaparsanız sevinirim. Evet. Soyutlama nedir? Soyutlama denilince arkadaşlar nesneyi bazı karakteristikleri olan ve bazı eylemleri gerçekleştirebilen bir veri tipi olarak genelleştirmek anlaşılmalıdır. Yeryüzü üzerine bulunan her şey bir nesnedir. Bilgisayar yazılımı açısından nesne bir varlığın temsil biçimidir. Örneğin bina bir nesnedir. Binayı bilgisayar yazılımı içinde temsil etmek istersek öncelikle bu nesnenin yani binanın ayırt edici özelliklerini belirlemeliyiz diyor. Mesela bu ayırt edici özellikleri örnek verelim. Binanın yüksekliği, dış yüzey rengi, kat sayısı kaç kattan oluşuyor, zemin alanı, zemin boyutları gibi arkadaşlar özelliklerimiz var.
Soyutlama, nesnenin karakteristikleri, özellikler ve gerçekleştirebileceği eylemler de metot adını alır. Evet, bu anlamda soyutlaştırmanın sonucunda bir nesne özellikleri ve metotları temsil edebilir arkadaşlar. Evet, nesne nelerden oluşuyormuş arkadaşlar? Özelliklerden ve metotlardan. Metot dediğimiz davranışlar arkadaşlar. Biz bir şeyin arkadaşlar davranışını bilgisayara yaptırmak istiyorsak, mesela insanın yürüme hareketini veya köpeğin havlama hareketini mesela yaptırmak istiyorsak onun için metot yazmamız gerekiyor. Metot da şöyle diyebiliriz, program. Programı yazmamız gerekiyor yani. O işi yapan programı yazmamız gerekiyor. Evet. Diğer özelliğimiz neydi? Sarmalama, yani paketleme. Encapsulation. Paketlemenin anlamı arkadaşlar, sınıfı oluşturan metot ve özelliklerin gerçekleştirme biçiminin bu sınıfı kullanacak olan kullanıcılardan gizlenmiş olmasıdır diyor. Evet, burada nesne arkadaşlar veri artı metotlardan meydana gelir. Veriler değişkenlerde saklanıyor arkadaşlar. Ee, burada metot dediğimizde program yapımız. Evet. Nesne veri artı metotlar şeklinde ifade edilen bağıntı aslında. Nesne yönelimli programlamanın temelini açıklamaktadır. Veri, özellikler ve veri üzerine işlem yapan kodlar ise metotlar bir arada bulunur ve nesneyi oluşturur. Nesneyi tanımlayan sınıfın iç ayrıntıları normal olarak programın arta kalan kısmı için görünür değildir. Diğer bir konu başlığımız miras alma. Nesneye yönelik programlamada bir nesne genellikle bir nesne sınıfına ait bir örnektir. Örneğin Albert Einstein insan sınıfının bir örneğidir. Bir nesne sınıfından alt sınıflar oluşturulabiliyorsa türetme özelliği var demektir. Örneğin insan sınıfı canlı sınıfının bir alt sınıfıdır arkadaşlar. Mesela insan sınıfından da ne üretebilirsiniz? Erkekler sınıfı, kadınlar sınıfı veya çocuklar sınıfı oluşturabilirsiniz. Alt sınıf, üst sınıf kavramı arkadaşlar bu. Miras alma devam ediyoruz. Kendisinden alt sınıf üretilen sınıfa temel sınıf veya süper sınıf denir. Veya diğer bir ifadeyle de ana sınıf adı verilir arkadaşlar. Süper sınıf veya ana sınıf veya temel sınıf. Bunlar hepsi aynı anlama geliyor.
Subclass yerine child class terimi de kullanılır. Bu da alt sınıf oluyor arkadaşlar. Süper sınıfta üretilen sınıfa alt sınıf denir veya subclass veya child class denir arkadaşlar. Çocuk sınıfı veya alt sınıf anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Alt sınıfın nesneleri türetildikleri temel sınıfa ait özellikleri alıyorsa burada miras alma özelliği vardır denir. Bu anlamda miras alma özellikli bir nesne yönelimli programlama dilinde bir nesne sınıfından türetilen alt nesne sınıfına ait nesneler üst sınıfın özelliklerini ve metotlarını aynen alırlar. Evet. Evet. Diyor ki bu anlamda miras alma özellikli bir nesne yönelimli programlama dilinde bir nesne sınıfından türetilen alt nesne sınıfına ait nesneler üst sınıfın özelliklerini ve metotlarını aynen alırlar. Evet, şunu şimdi bir şekil gelecek karşınıza. Bu şekilde daha iyi anlayacaksınız. Evet, şekle bakıyoruz arkadaşlar. Dikdörtgen hangi gruptan geliyor arkadaşlar? Mesela çokgenler sınıfından dikdörtgen sınıfı üretebiliyorsunuz. Mesela matematikten düşünecek olursak. Evet. Çok biçimlilik var. Birazcık da bundan bahsedelim. Farklı nesnelerin aynı mesaja, olaya ya da uyarıma diyor, farklı şekillerde cevap verebilme yeteneğidir. Mesela insan sınıfını düşünecek olursak ondan da e, bireyler ürettiğimizi düşünelim. Her bir birey bir olaya farklı tepkiler verebiliyor, değil mi? Farklı düşünebiliyor. Her nesne sınıfı kendi metotlarını paketlediği için ve bu metotlar programın kalan kısmı için gizli olduğundan farklı sınıflar aynı isimde bazı metotlara sahip olabilirler. Örneğin şekil adlı bir süper sınıfımız olsun. Bu sınıftan daire, kare ve üçgen adlı üç alt sınıf türettiğimizi varsayalım. Bu alt sınıfların her biri kendi örneklerini çizmek için çiz adlı bir metoda sahip olsun. Yani davranışa. Fakat her bir alt sınıf için bu metot aynı olmasına karşın bu metodu devreye sokmak için gönderilecek mesajdan sonra her alt sınıfa ait nesne farklı bir şekil çizecektir diyor. Yani biz ne yapıyoruz burada? Şekil adlı bir süper sınıf üretiyoruz. Bu sınıftan da daire, kare ve üçgen adlı üç tane alt sınıf türetiyoruz ve buna bir davranış diyoruz. Bilgisayar programı diyoruz ki çiz diyoruz. Kimisine daire çiziyor, kimisine kare çiziyor, kimisine üçgen çiziyor. Aynı davranış ama farklı işler yapıyor. Böyle düşüneceksiniz arkadaşlar.
Nesne yönelimli programlamanın sınıf türetebilme özelliği sayesinde bir nesne hiyerarşisi oluşturma imkanı bulunmaktadır diyor. Evet, Java'da sınıf oluşturma. Bundan biraz bahsedelim. Sınıf yapısının bu sınıftan türetilecek nesneler için bir şablon görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Evet. Nesneler için arkadaşlar sınıf bir şablondur. Neymiş arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Nesneler için sınıf bir şablon. Nesneleri oluşturmanın ilk adımı o nesnenin niteliklerini ve eylemlerini belirleyen sınıf yapısını tanımlamaktır. Nitelik derken özelliklerini arkadaşlar, bilginiz olsun.
Hocam kodlara geçelim.
Kodlara geçiyoruz. Bak gördün mü? Arkadaşlar yavaş yavaş kodlara geçiyoruz. Arkadaşlar bir sınıf oluşturmak için önce bir erişim belirleyici yazabiliyorsunuz. Ama bunu isterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Yazmakta zorunda değilsiniz. Kod yazarken kural burada. Daha sonra class diyorsunuz. Class kelimesini kullanıyorsunuz. Sonra istediğiniz bir ismi veriyorsunuz. Ve daha sonra küme parantezi açıyorsunuz. Ve aşağıda küme parantezini kapatıyorsunuz. Bu ikisinin iki küme parantezinin arasında özellikleri önce tanımlıyorsunuz. Sonra davranışları tanımlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, buradaki sınıf oluşturma hiyerarşisini gösteren ilk kod kısmımız burası. Devam ediyorum. Şimdi az önce gösterdiğim, dedik ki özellikler ve davranışlar. Özellikleri neyle de tanımlayacağız biz? Parantez içinde değişkenlerle, bilgisayar programımızın içinde değişkenlerle tanımlıyoruz. Davranışları ise metotlarla tanımlıyoruz arkadaşlar. Sınıf içinde özellik tanımlamak için değişkenler, metot tanımlamak için de çeşitli yordamlar kullanılır diyor. Burada class sözcüğünün başına erişim belirleyicilerden birisi getirilir. Ama bu zorunlu değildir. Şuradaki erişim belirleyici dediğimiz, hani public diyoruz, private diyoruz. Bunlar, bu gibi kelimeler var. Bunları kullanmak zorunlu değildir diyor. Erişim belirleyicileri ileriki derslerimizde detaylı olarak göreceğiz diyor. Şimdi arkadaşlar erişim belirleyici dediğimiz şey şu. Buraya yazdığınız kelime var. Buraya private derseniz mesela her bilgisayar programı bu programa erişemez bilgisayarın içindeki. Public derseniz bütün bilgisayar programı, bütün kullanıcılar bu programa erişebilir. Erişim iznini burada belirtiyorsunuz aslında. Evet. Class sözcüğünden sonra da sınıfımızın ismi yazılır. Daha sonra açılan süslü parantezler içerisinde de durum ve davranışları belirtilen alanlar yazılır arkadaşlar. Evet. Birazdan örneğimizi yapacağız. Java'da nesnenin özelliklerini tanımlayan sınıf oluşturma. Örnek bu.